Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün e, iki bin on dokuzda kurulmuş hesabım. En eski hesabım bu. E, hesabım e, hesabımı arkadaşımla kurmuştuk. Güzel bir hesap. Yani çok eski bir hesap değil. Böyle bir şeyler var. Ne var ona bakacağız avatarında. Böyle bir şey var. Şaka yapıyorum. E, böyle bir şapkalarım var. Böyle bir üstlerim var. Hangisi daha güzel yorumlara yazın. Vans mı? Yok. Profesyonel Among Us Gamer. Among Us yazsaydı. Among Us'ların şaka. Neyse. Bence en iyisi bu. Bunlar da var. Bunda bir şey yok. Ee, bu iki bin on dokuz özel sanırım. iki bin on dokuzda geldi. Gözlüğü de vardı bunun. Kaçırdım ama onu maalesef. Aa. Ee, böyle eşyalarım var. Yani omuz eşyaları. Bunda bir şey yok. Animasyonlarımda, emoteste bu var. Fa. Küfür mü ettin lan sen? Yok. Fallah dedim. He. Ee, böyle gözlüklerim var. Bunu tanıtmıştım herhalde. Böyle omuz eşyalarım var. Bunda bir şey yok. Ee, buradan devam edelim. Bu eşya Vans eşyası arkadaşlar. Ee, Vans diye bir oyun var. Ama bu kalktı eşya. Gözlük geldi. Onu maalesef ki kaçırdım. Aga be. İçinizden aga be diyorsunuz. Ama kaçırdım maalesef. Olsun ya, bu da iyi. Ee, rengi mor ve maviyle karışık. Öyle bir gözlüğü var. Ama şapkası var. Ee, on dört saate kalkıyor bu sanırım. Böyle bir şey. Ee, ben bu çantayı çok beğendim. Vay be. Güzelmiş. Şu da var, bu da var, bu da var. Bütün eşyalar var. Bu unicorn gitti. Ee, bu artık kalktı arkadaşlar. Bunu alamıyorsunuz. Aga be. Ama pizza fırlatıyor arkadaşlar bu. Sinek sandım lan. Ee, böyle.
Böyle bir şey. Kafadan bir oyuna girip oynayalım hatta. Eski avatarımla beraber. Yani eski hesabımda öyle demek istedim. <coughs> Öksürüyorum ya. Funky, Funky Friday var. Ee, ne oynayalım? Prison Life oynayalım ya. Yok. Ne oynayalım? Korku. Asansörü oynayalım ya. Yok. Korkarsınız. Noob Train Alpha. Heh, bunu oynayalım. Bu güzel. Müziği de var. Müziğini kısabiliyor muyum? Bekle. <clears throat> Heh. Şuna bak. Ee, buradan hız ayarlayacağım. otuz olsun bakayım. Onunu satayım. üç yüz otuz oldu onun. Tamam iyi. <clears throat> Jump power kalsın ya. Nope. otuz değil üç tane olsun. Ee, dur bunu da şöyle yapabilirim. Avatar toggle. Robloxian kırk yedi otuz dokuz altmış yedi kırk sekiz dokuz. Evet arkadaşlar böyle bir, yani adı böyle. üç tane yapalım. Bakın hesabım böyle.
Sana, sana laf söyleyeyim mi hocam?
Söyle bakayım.
Sana bana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum.
Nasıl şarkı lan? Ha, ben bunu biliyorum. üç bin tane yapayım mı? Oyun çöker vallahi anasını. üç yüz tane rahat olmuştur. Uy. Oyun yavaştan çökmeye başladı. Aha. yüz bin yapalım lan. Coştu patron. Patron coştu. Patron coştu. yüz bin tane. Onunu satayım, oyun kasıyor. Lan. Ah rahmetlim benim ya. Ne güzel. Tabletim patlıyor ya. Çıldırdım lan. on bin mi? bir milyon mu? Anasını. Oyun kasıyor. sekiz tane yapalım. Heh.
Aa, ordu.
Ordu diye bir şehir varmış.
Hadi lan oradan.
Ee, bunlar beni koruması için yüz tane yapacağım. Bin yaptım. yüz tane ordu. yüz tane ordu beni koruyor.
Koşun la, patronu koruyalım.
Au.
Atlayın lan.
Bak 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 bak. Baba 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 baba. Baba baba baba. Baba baba baba. Baba baba baba. Oha. Oha lan ne kadar hızlı gidiyor.
Tren vız vız vız.
Bekleyelim bakalım. Oğlum oyun hiç kasmıyor ya. Yani kasması önemli değil. Çantaya bak. Ne güzel. Skateboard da var bak. Kay kay şöyle çubuktan anlarsınız. Hay fuck. Lan nereye gidiyorsunuz? Bakın şimdi. Bu olsun bu. Üç tane yapalım. Yok. Ee, ne olsun? Kafadan atarak random isim yapacağım. Oğlum ne lan? Random yazı yazayım dedim. Tamam. Üç tane. Aha. Kadınmış. otuz üç tane. Wow. Çok iyi. Robloxian kırk yedi otuz dokuz altmış yedi kırk sekiz dokuz. Ee, bu hesaba istek atabilirsiniz arkadaşlar. Ben kabul ederim. Ama yerim yok. Aga be. yüz doksan dokuz tane arkadaşım var. Ma e, max iki yüz tane oluyor. Arkada tren varmış.
Klonlarız, klonlarız, klonlarız.
Aha, klon baby.
yüz tane yapacağım. yüz tane klon. Ana. Ana bu ne la, dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan bitmez ki. Videoda mıyız? Aynen. Dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan doksan sekiz doksan sekiz. Dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan bitmez ki. Dolan dolan bitmez ki. Hadi. Karşım bak şaşırtma. yirmi yapayım abi spedi. yirmi. Ama iki bin iki yüz yaptım anasını. Toplansın herkes. Vay anasını ya. Oha. altı tane yeter. Baby. yedi yaptım hatta. Dolan dolan bitmez ki. İ, i. Fav. Fiu. Koş baba.
Kardeşim beni böyle pam pam yaptırdı amca. Mükemmel kişi başı da karı amca yanında.
Alkol bir yanda.
Konusu elimde.
Gümüş dişimde.
Altın cebimde.
Ne güzel ama. Neyse. Kanki arkamı koru. Koru beni. Ben korunaklı olmak istiyorum.
Tam emredersin patron. Ee,
Zaten kendim korunağım. Şaka. Korunmaya gerek yok. Ee, neyse videomuzun sonuna geldik. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Oho, oyun kasacak ama. Onunu oyun yavaştan kasıyor. Rahmetlim benim. Aha, oyun kasıyor. Harbiden oyun kasıyor. Dur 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 dur. Bak oyun kasıyor. Oo. Ee, gel yana geçeyim. Ee, neyse videomuzun sonuna geldik. Lan eğer ben sizi beğenmeyin. Hoşçakalın. Bay bay. Dur şöyle. Heh.